Dünkü dokunulmazlığın ilk oyununu kaybettik. Neticesinde konseyde ilk adı çıkan isim ben oldum. İlk adı çıkan isim olmama çok şaşırmadım. Zaten iki isim yazılma ihtimali vardı. Melih'in ya da benim.
Sadece birkaç isim bekliyordum. Doğal olarak en yakınındaki bir iki kişi bu da. Yani üç bile değil. Sonrasında bir baktık ki neredeyse beraber potaya çıkacağız.
Beraberlik var. Ve artık geriye son 2 oy kaldı arkadaşlar.
6-6 çıkmasın diye Allah'a dua ettim.
Berabere çıkınca ikisi giriyor.
Ben Melih abi yazanları anlayamıyorum, anlamak da istemiyorum ve bencil olduklarını düşünüyorum.
Kaan'la Melih arasında çok büyük bir fark yok ki.
Gerçek bir terazisiz. Pınar Saka.
Konseyden sonra benim kafa attı maalesef. Ve ben dedim ki içim içimi yiyeceğine, içimde kanser olacağını söyleyeyim konser olsun.
Topladı herkesi. Aa dedim yine bir şeyler dönüyor, hadi bakalım.
Ayşe hesap soruyor. Ayşe hangi sıfatla hesap soruyor? Ayşe takımın lideri mi, cumhurbaşkanı mı, nesi?
Şu an performansta birincisin diye işte ne bileyim burada lider değilsin, tamam mı? Kimseye hesap soramazsın sen.
Grubun şeyi zannediyor kendini işte. Lideri zannediyor. Öyle de zannetmek de birazcık haklı yani. Diğerleri sayı alamadığı müddetçe. Buraya bir tane buraya rakip gelsin ya. Böyle Ayşe'nin rakibi. Hepimizin rakibi var. Ama yok ne yazık ki Ayşe'nin bir şeyi yok. Ah bu Nagihanlar, Nefiseler. Neredesiniz? Şöyle bir gelin bizim takıma bir inin bakalım. Bizim takıma bir inin bakalım. <laughs> Burada kalıyorlar mıydı? Neyse idare edeceğiz abi. Benim de görevim bu. İdare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Best of zehirlenmesi yaşıyor Ayşe. Ayşe'yi severim. Yapacak bir şey yok. Ta aynı geldik buraya. Üçümüz attılar buraya. Ne yapacaktın? Ne yapacaktın? Yine politik davranmak zorundayım. Ama dün katliam yaptın. Sen best of'a çıkıyorum ben. Best of'a çıkıyorum. Beni dinleyeceksiniz. Söyle hesap ver. Sen bunu nasıl yazarsın? Sen nasıl bunu yazarsın? Doğuş'a soruyor. Sen milleti örgütlemişsin. Bir kere Sevgi diyor. Kim dedi bunu? Sevgi diyor. Ben öyle demedim. Bana dedi ki kim yazacaksın?
Böyle bir şey hikayeleştirmeye çalışıyorlar. Biz ayrıldık, bakın arkadaşlar biz dışlıyorlar falan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kimse örgütlenmedi. Doğuş benimle de konuştu. Doğuş benimle de konuştu. Kanka kimi yazacaksın dedi. Ben dedim Kaan'ı yazacağım. Ha, ben Melih'i yazacağım ya dedi. İyi dedi. Bana diyemez ki sen de Melih'i yaz.
Problem şey değil. Birilerine sorması değil.
Ben seni anlıyorum zaten.
Kimlere sorduğu soruyu anladın mı? Niye bana sormadı? Kimi yazacaksın diye. Niye Yusuf'a sormadı? Niye Kaan diye sormadı?
Yok Sevgi'ye soruyor, sen demedin mi diyor. Sevgi diyor ki yok ben öyle bir şey demedim diyor. Ne yapmaya çalışıyorlar? Tezgah bu. Ama tezgah orada patladı.
Şimdi burada Sevgi patladı ama. Çünkü Ayşe'ye Sevgi demiş ki bak ben duydum böyle böyle konuşuyorlar falan demiş.
Ve biz konuşurken konunun üstüne gelip aynen benle de konuştu demedim ben. Ben de yanlış.
Evet.
Benle de konuştu.
Evet. Evet. Ben de konuştum.
Ama benle de konuştu deyince ben yanına gittim de konuştu olmadı oradan anlamı, anladın mı?
Ama sizin önceki konuşmanızı bilmiyorum işte. Öncesinde sizinle konuşmanızı. O yüzden ben işte her yere çekilmesin diye ben de burada açıkladım.
Cümle her yere çekilebilecek bir cümle. Sevgi öyle bir takımı karşısına almamak için R yaptı ki hani ben bile dönüş hızına yetişemedim.
Ben boş oy atmak istedim. Ben sadece onun konuşmasını yaptım onunla. O da bana dedi ki boş oy atarsan o da kader belirler. Bence öyle yapma dedi.
Evet, tabii. Öyle.
Sadece kıza bunu söyledim. Gitmiş bu meyveleri topluyor. Tezgahta satmaya çalışıyor. Kimse almaz o tezgahtan. Kimse de yemez. Tadına bile bakmaz. Sen oralardan çık arkadaşım.
Doğuş'u harcamaya çalıştılar. Bu operasyonun adı Doğuş'u 3. dokunulmazlıkta sokma operasyonuydu. Anladın mı? Onu böyle hedef göstermekti. Bak sen yaptın örgütlenmeyi. Nereye yapıyorsun ya?
Sen buradaydın dün akşam. Ben de buradaydım. Konuştuk, ifade ettik. Sen de özrünü diledin yanlış anladığın şekilde. Ama sen hiçbir şekilde konuşamadın. Ben senin adına söyleyeyim. Farklı anlaşıldım biraz.
Dün takımda gerçekten hiç söylemediğim bir şeyi almışlar, tutup çekmişler. Bütün herkesin ortasına attılar ve oklar bana çevrildi. Ben bu konudan rahatsızım kardeşim.
Dilşah dedi ki Doğuş dedi soruyor dedi önüne gelene hani Kaan'ı mı yazacaksın, kimi yazacaksın diye.
Ben gidip de Ayşe'ye bu tarzda bir konuşma yapmadım. Doğuş'la da böyle bir konuşmamız olmadı.
Arkamda yeterli desteği bulamadım. Beklediğim kadarıyla bulamadım. O yüzden de konuyu kapatmak istedim.
Ben de şaşırdım.
Herkes Ayşe'nin yapmaya çalıştığı şeyin farkına vardı. Ben yarın öbür gün giderim gitmem ama bunların oyununu gidene kadar bozmaya çalışacağım.
Yanlış insana çatıyorlar. Ben başka bir şey demiyorum. Yanlış insana çatıyorlar.
Birinci dokunulmazlığı kazandık.
Derin bir nefes. Dokunulmazlığa mı gidiyor?
Meryem dokunulmazlık sembolünü takımına getiriyor bu sayıyla.
Şimdi bu da işi içeriye nifak tohumu eken arkadaş bu.
Aynen.
<laughs> Nifak tohumu çek.
Ama hak ettiler. Hak ettiler bu arada.
Nifak tohumu ekti direkt.
Çok fena saldın oraya zehiri ya.
Melih Bey tutmuş balıkları, löpür löpür yemişler. Bu akşam da konseyde güzel güzel Melih Bey'i yazsınlar. Yedikleri balıklara karşılık.
Galiba orada bir Kaan Melih Bey dengesi vardı. Bir taraf vardır fanatik, bir taraf vardır anti fanatik. Bir de kararsızlar vardır böyle. İşte o anda birdenbire kararı değişecek bir iki kişi vardır bu. Bu kişileri bence yakaladı Efecan. Yani orada vermiş olduğu nifak tohumlarıyla bir şekilde o kararsızların karar kılmasını sağladı.
Aman bir iki oy, aman bir iki oy Kaan'a gider mi diye korktular. Korktukları başına geldi.
Ve konseyde Kaan Kazgan çıktı.
Ne oldu mavi takım? Oyunlarınız bozuldu mu? Bundan sonra bütün oyunlarınıza sizin oyunlarınızla cevap vereceğim.
Ama Kaan dün güzel bir belirtme yaptı yani. Şey dedi ya, ben dedi bir sayı almak kadar dedi, bench'te dedi bir sayı aldırmak da önemli. Ben 5'te dedi sayı almaktan daha büyük şeyler yapıyorum dedi.
Öyle. O zaman işte Kaan'ın kim olduğunu tam olarak anladım yani.
O konuda yani <laughs> bir an alkışlayasım geldi.
Dedim Kaan çok önemli bir karaktermiş dedim.
Duygulandım.
Wow, evet, hep beraber alkışlasaydık keşke orada.
Cidden cidden ben de.
Gırtlağım düğümlendi benim. <laughs> Zaten ben her oyun alanında diyorum ki her bence lazımsın. Yani her bence gerçekten <laughs> Kaan lazım. Yine kadınlarla başlayacağız.
Bu
Evet, iki
Yine kadınlarla.
sefer seçme hakkı onlardan başlıyor
kadın dışarıda kalıyor.
Yani evet, onlar başlayacaklar ama onlar erkek başlasalar bile biz kadınlarla seçelim.
bu arada. Başlasınlar.
Bizim kadınlarımızda seçme yaptırmamız gereken kadınlar dışarıda kalmasın.
Aynen.
Evet, evet.
Almeda'yı yine seçtirelim.
Öyle oldu.
Almeda'ya zaten seçilmiyor.
Yine ama bak detay önemli.
Almeda genelde mesela hep bana sorar, der ki kimi seçeyim? Bunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim? Bu böyle bir şey değil. Bunu sen kararını vereceksin. Diyeceksin ki ben bunu seçeceğim.
De.
Almeda'da genel bir kararsızlık var. Yani o kararsızlığı da belki hani buraya alıştıktan sonra atlatır.
Evet. Almeda'yı çok büyütmelerine gerek yok. Takım arkadaşlarımdan bahsediyorum. Yani psikolojisini büyütmeye gerek yok. O kız bir gün düşecek, bir gün yükselecek.